Selamünaleyküm arkadaşlar. Robotik Arduino eğitiminin üçüncüsü olarak dirençlerden bahsetmek istiyorum. Ee, direnç dediğimiz e, elektronik devrede akıma zorluk gösteren devre elemanı. Ee, bir akımı, yani bir hat üzerindeki akımı azaltmak istiyorsak e, dirençlerden faydalanıyoruz. E, bizim kullanacağımız dirençler de şunlar, küçük, e, bu şekilde piyasada bulabileceğimiz dirençler. Bunların farklı renkleri bulunuyor. Üzerlerine baktığımızda renkleri bulunuyor farklı farklı. İşte her biri birbirinden farklı malzemeler mesela. Bu üzerindeki renkler ne işe yarıyor diye sorarsanız, bu üzerindeki renkler bu direncin değerinin okunmasını sağlıyor. Direncimizin birimi ohm, O H M olarak arkadaşlar geçiyor. Ee, birimi ohm'dur ve e, bu üzerindeki renklerle de kaç ohm olduğu dirençlerin okunabiliyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. İşte bunun renk kodlarına göre değerler, sayılar al alıyorlar. Bu ekranda da görüyorsunuz şu an. Ee, işte siyah olursa sıfır, e, kahve olursa bir, kırmızı olursa iki şeklinde bu şekilde gidiyor. Ee, ve bunun okunması da arkadaşlar şu şekilde aldığımızda, mesela şu kırmızı daha net görünür herhalde kamerada. Aldığımızda kırmızı, kırmızı, kahverengi ve altın şeklinde bir renk sıralaması var. Şimdi bunu bu şekilde koyduğumuzda birinci renk bizim üstündeki kırmızı olduğu için ne yapacak? iki değerine denk gelecek. Buraya hemen ikiyi yazdım. İkinci de yine sayı değeri olarak alıyorum. Yine ikiyi yazdım. yirmi iki oldu arkadaşlar. Bunları birleştirdim. Üçüncü rengim ise benim onun çarpanı şeklinde kullanacağım. Onun katsayısı olarak kullanacağım değer. İşte kahverengimizin değeri bir olduğu için burayı da direkt on olarak yazıyorum. Yani yirmi iki çarpı on şeklinde ne yaptı? iki yüz yirmi ohm şeklinde bunun değerini bulduk. Peki altın nedir? Altın da e, tolerans olarak yüzde beşe tekabül ediyor. Yani bu iki yüz yirmi ohm yüzde beş toleransla, artı eksi yüzde beş toleransla iki yüz yirmi ohmluk bir direnç olduğunu gösteriyor bana. Bunların okunması bu şekilde. Yani üzerinde renk kodu olan dirençleri e, herhangi bir ölçü aleti olmadan da ne yapabiliriz? E, okuyabiliyoruz. Şu an benim elimde mesela bir ölçü aleti var. Buradan hemen on birimine getirdim. Gerçekten iki yüz yirmi ohm çıkacak mı? Bir bakalım. Şöyle bir tanesine tutuyorum hemen. Evet, baktığımızda iki yüz on beş ohm. Şimdi nokta iki yüz on beş kilo ohm, K ohm olarak görünüyor ekranda. iki yüz on beş ohm şeklinde arkadaşlar ne yaptı? yüzde beş zaten toleransı var demiştik. Bu şekilde de bunun değerini ölçmüş olduk. Şimdi hemen e, örnek olarak e, bu dedim ya, e, akımı, akıma zorluk gösteriyor. Devre elemanlarında da işte malzemelerdeki üzerinden geçen akımı azaltmak için kullanıyoruz. Şimdi mesela bunu hemen örnek olarak şurada Deneyelim. Şu an elimde bir güç kaynağı beş volt ayarlı bir güç kaynağım var benim. Bu güç kaynağımdan hemen beş voltu veriyorum. Şu L E D'in birine vereceğim. Evet. Şimdi direkt beş voltu verdiğimde bakın çok parlak bir ışık görüyorsunuz. Tabi bu yüksek e, olursa altı volt vesaire ya da üzerinden geçen akım fazla olduğunda bu L E D'in patlama ihtimali yüksek. Şimdi ben buraya bir tane direnç bağladığımda mesela az önceki hesapladığım iki yüz yirmi ohmluk direnç, genelde L E D'ler için bu işimizi görecektir. iki yüz yirmi, iki yüz otuz, üç yüz otuz. Bunun da aslında elektronik malzemenin üzerinden geçen akımda direnç değerini nasıl hesapladığımızla alakalı e, formülümüz var ama şu an onlara girmek istemiyorum ben. Hani genel olarak zaten e, ufak tefek projeler yaptıkça bunların ne anlama geldiğini de öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar direkt ben artıyı bunun ayağına veriyordum normalde. Artı ucu e, L E D'in ayağına veriyordum. Şu an L E D'in ayağına direncin bir ucunu vereceğim. Direncin öteki ucundan da akımı vereceğim. Bu şekilde ne yaptı? Bakın parlaklığını biraz azaltmış oldu. Neden? Akımı azalttı. Çünkü üstünden geçen akımı azalttı. Bu direnç değerini arttıracak olursam şuna bakalım. Bu da dokuz yüz seksen bir olmuş. Şimdi bu bir K, yani bir K'lık bir direnç. Şunu bağlayalım oraya. Şimdi bir K'lık direnci bağladığımda bakın biraz daha parlaklığının azaldığını görüyoruz. İşte bu direnç dediğimiz devre elemanları bize devremizde bazı parazitleri azaltmak için ya da akımları azaltmak için işte kullandığımız devreye göre bize faydası olacak ve sık sık kullanacağımız, özellikle L E D kullanıyorsak L E D üzerindeki akımı azaltmak için direnci kullanacağız arkadaşlar. Şu an için dirençlerle alakalı söyleyeceğim de bu kadar. Temel olarak direnç nedir? Hani dirençte bahsettik ve direncin hesaplamasını çok basit bir şekilde, hızlı bir şekilde gösterdik. Ve devre üzerinde de bunların nasıl bağlayacağımızı gördük. Artı beş volt dediğimiz ya da işte sizin vereceğiniz faz ucu, artı ucu direnç üzerinden geçirerek kullanmak istediğimiz elemana aktarıyoruz ve bu şekilde üzerindeki kullanacağımız elemanların üzerindeki akımı azaltmış oluyoruz. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.